Merhaba arkadaşlar, bugün MrOyun yeni videosunda beraberiz. Bugün gördüğünüz gibi League of Legends oynuyoruz. Ben Emirhan.
Ben de Furkan.
Evet, işte gördüğünüz gibi bugün normal oyuna girdik çünkü ee, bronzlarla uğraşmak istememek bizim amaç. Çok feeder var bu aralar ve saçma sapan kümelere atıyor.
Biz istemiyoruz dereceli atmak.
Belki o küme şeyi düzelirse gireriz ama büyük ihtimalle bu sezon böyle on maçta on yapsam bile gümüş bir sen gümüş bir kalabilirsin. Öyle saçma sapan şeyler olabilir. O yüzden yapacak bir şey yok. Normal game rahat. Tabi takım biraz troll, gördüğünüz gibi Vayne tutuştur. Ama yapacak bir şey yok.
Ve Jarvan ben sol dememe rağmen solo aldı. Yine inisiyatifime dayanarak Morgana aldım.
İşte ana, Furkan böyle sabırlı bir insandır. Ayrıca şöyle bir şey var. Yalnız işte takım kompozisyonumuz böyle çok saçma ve bu takım dereceli gelseydi kesin yeneceğimiz için iki dereceye girmemişiz.
Ve Blitzcrank ve Jinx ikilisi ağzımıza e, kötü şeyler olacak. Vuracak bize. Ağzımıza vuracak. Evet. Ve arkadaşlar başlamak üzere. Fırınla bağlanan arkadaşımızı bekledik.
Evet, hala başlamadı.
Maalesef.
Vallahi yok böyle bir şey ya.
Tost makinesi.
Aynen. Ben şimdi başlıyor.
Keşke daha sonra başlasaydık değil mi? Ve başladı.
Bu arada oyunu uzun zamandır oynamıyoruz. Geçen gün bir oynamaya çalıştık.
Hatta video çekmeye çalıştık ancak e, elektrik kesintisi yüzünden.
Aynen. Afık kaldım. Aa, gel şuradan geçirebiliyordu ya. Onu ben de e, geçen gün video çekmeye çalıştığımız gün fark ettim. Çünkü oyunu bir, bir iki ayda falan oynamıyoruz.
Aha adam geliyor. Geri zeka öldü, bu amaç ne? Geri zekalı.
Biri gelebilir oradan, dikkatli ol. Öldür onu hadi hadi. Adam.
G G abi, bu ne? Adam deli. Flash bile kullanmadım. Yalnız şeyden nasıl konuşuyorduk lan? Aldan. Ben onu da unuttum. Heh.
Evet, shift enter. Oo, bekle sen. Oo. Oo. <laughs> Surprise.
Pardon abi. Abi adam gelmiş şuradan benim çalıya giriyor. İşte gördüğünüz gibi karşı takım da biraz troll gelecekmiş ama olsun, dereceye girmemekte her zaman fayda var.
Evet arkadaşlar, Vayne gibi hero'yu kastırmak biraz zor olacak ama.
Q'nun can çalması var diye hatırlıyorum. O yüzden Q attım. Gerçi şimdi kesin mavi de çaldı ama inşallah Allah bir şey olmamıştır.
Emirhan ne düşünüyorsun?
Ha, çalmamış.
Şimdi Jarvan ve e, Vayne. Solo'da. Kim alır sence?
Bence tabii ki Vayne abi yani. Jarvan nasıl bir olduğunu gördükten sonra şimdi Jarvan diyesim gelmiyor ama bilmiyorum.
Aynen.
Abi! F basamadım ya. Neyse lan, lanet gitsin, buna F atacağım. Aa, F daha dolmamış. Ya da F'yi ona atamıyor muyuz? Nedense atamadım F ona ya.
Karşı bot lane sürekli pot basıyor. Hayırlısı. Hadi be.
Evet, best amaçsızlık. Tamam, şimdi gelelim oraya. Gank.
Hadi.
Evet, Fizz'den mükemmel bir gank. Mükemmel bir atlayış.
Çarptı. Hadi alın onu. Hadi.
Neyse onu orada kıskıvrak atarsam bak öldüreceksiniz. Bakın beyler.
Yok yok gelmez geri.
Tabii onu göremiyorum ama.
Geri gelmez.
B atmıştır büyük ihtimalle. Aa, atmamış. Atmamış.
Aa geldim dur. Geldim geldim. Ben gireceğim. Girmeye çalışacağım.
Sen orada girdiğin gibi ben de girerim.
Şifa basarım.
Abi! Hayır!
<laughs> Aa, önceden niye atmadın?
Abi hemen atacaktım onu gördüğüm an ama. Evet, daha kırmızısını almamış bir Shaco.
Refleksler
Bize sonda tekleyecek beyler. Yapacak bir şey yok.
çaktırma.
Yalnız öleceğim lan.
Şaka burada, şaka burada. Allah. <laughs> Haha beyler support.
<laughs> Oha. Adam tekledi beyler. Şuradan gelsem acaba ne olur?
Emirhan seni alamadı ya. Piresini almaya geldi. <laughs> Ha oyun sonu. Oyun sonunu görürse.
Şunu da alalım ya. Bunu almak çok hoşuma gidiyor.
Emirhan, Emirhan aşağı yardım et. Oraya gidene kadar aşağıya gitseydim var ya. Emirhan koş.
Nereye abi? Oraya yetişemem ki ben.
Abi nasıl yetişemezsin? Al işte ya.
Yetişemem oğlum dedim. Yüzde yüz yetişemem. Ben oraya nasıl yetişeyim lan? Hala gidiyorum.
Ö- önceden gelecektin.
Ne bileyim, o sonradan söyledi sen onu. Orada kahin miyim ben, kapışma çıkacağını bileyim. Hayır, bu Fizz nerede abi?
Nasıl kaçırdık ya?
Abi Fizz nasıl farm alıyor ya? Benim de mavi kırmızı birazdan çıkacak. Şunu temizleyeyim.
Yardım eder misin? Adam burada.
Abi oraya kadar ben nasıl geleyim? Hep bana şey yapıyorsun.
Gank'e geleceğim yani süren var sonuçta.
Ama uzak olabilir yani. Şimdi ben kırmızımı almam lazım. Ve öleceğim lan, bu ne böyle? Ben kırmızıyı nasıl alacağım ya? Öleceğim lan. Öldüm lan ciddi ciddi.
Kendi, kendime inanıyorum.
Burayı diyorum da ölme ya.
Yalnız çarpı iki kez atabiliyoruz herhalde, öyle bir şey var. Anlamadım ama.
O da mı değişti? Emin misin?
Aynen, çünkü üstüne iki işareti var. Büyük ihtimal iki kez üst üste atıyoruz ama inşallah öyleysedir. Bir okuyamadım ki tam. Neyse boşver. Şöyle atsak. Abi on beş saniye sonra bir daha atabiliyormuşuz ya. Neyse olsun. Saçma bir şey yaptık da.
Buraya gank atalım ya. Yeter. Dakika sekiz.
Tamam, base atayım da bir.
Low, low hadi.
Daha it-, hiç base atamadım, şu itemi çıkayım. Hatta bu mu çıkacak? Yok, bunu çıkacağım, doğru. Tamam geliyorum beyler, rahat olun. Gerçi öldürdünüz de neyse. Oha abi ya, nasıl öldüremediniz?
Ölmez ölmez.
Bir kez daha vursanız ölecekti.
Bariyeri var.
Tamam, bir kez vursanız ölecek. Ah, şuradan geçeyim. İlk defa geçiyorum. Oh yeah. Oha bu ne lan? Aa burada bir şey var. Bu ne?
Abi.
Bu ne bir baksana.
Gel.
Bu ne? Şu ne? Bu ne? Lan bu ne? Abi o ne ya? Vallahi ne biliyorum ama güzel bir şeye benziyor. Şimdi bunun da bir kırmızısını alabilir. Mavi almak isteyen varsa alabilir beyler. Ben kırmızısını çalacağım adamın.
Al işte bak. Pardon diyorum.
Şuradan minyon dalgası geçmesin. Geçti. Aman tanrım, görüldüm. Neyse inşallah gelmez. Zaten Shaco gelse benim için iyi bir şey aslında. Gerçi Shaco da ölüymüş lan. İyi tamam. Çok çok iyi. Geliyorum beyler, azıcık bekleyin.
Abi adam üstüne öldüm ya.
Şu kırmızıyı tekrar çalacağım.
Kötü bir kere. Evet beyler, böyle oyuncular da var. Siz siz onun böyle e, yapmayın. Moral bozmayın.
Furkan'dan tavsiyeler. Vol üç bin.
Yani adamı korumak için bak ben ölecektim, kill vermiyorum değil mi A D C'ye? Q attım öldü, ben ne yaptım? üç yüz attım Q. Ne yapabilirim yani?
Beyler geliyorum gank. Gank geliyorum.
Gank gel gank.
Gank. Ama birazdan şu, şu Vayne gelsin. Ulti ile geleceğim.
Sen onu tutarsan çok iyi olur hatta bir de üstüne.
Tutacağım.
Tuttum, vur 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 vur. Aman tanrım. Öldürürüm ha ben onu. Tamam G G. İşte bu. İşte böyle.
Abi sindire sindire öldürüyoruz ya, çok hoşuma gitti. Bir dahakine Kalista mı oynasak?
Niye ki?
Arkadaşlar videonun altına e, bizimle ilgili sorularınızı yazabilirsiniz. Artı oyunla ilgili de sorularınızı yazabilirsiniz. Hatta ve hatta neyle oynamamızı istediğine dair de sorular sorabilirsiniz. Gel
Mavi alsanıza ya.
takip etmeye devam edin.
Aciz yaratık. O mavi almış, ilginç bir şey.
Emirhan senin veli şaka oluyordu, haberin olsun. <laughs>
Al onu be. Benim ne işe kovalıyordu?
Senin mavi şaka oluyordu da öldürdük.
Of be, adamsınız var ya, dalga geçecekti. Diyecekti. Yok senin kırmızı mavini çaldım. Sen benim kırmızımı çalmıştın. Ne oldu lan noob? Yanlışlıkla W'ye bastım. Aa! Ha geldi bile. I'm coming.
Abi ya olmaz. Abi ultine tekrar bas. Abi onu nasıl alamaz? Abi bu Jarvan hakiki noob ya. Abi G G ya. Abi bu nedir ya? Vallahi bu kadar noob olamaz bir insan ya. Abi orada duvarı kapatıp rahatça kaç beni kurtarabilirdi yani. Yani kurtaramaz belki, ben flash atmadım ama en azından bir şeyler yapacaktım. Yapması lazımdı. Dur bakayım, yeni çizme gelmiş mi? Yok, yeni çizme yok. Bari şunu alayım, işe yarar. Hatta bir de üstüne şunu alayım. Hatta bir de üstüne şunu alayım. Ya da dur, şu en sonkisini geri alayım, şunu alayım, daha mantıklı. Acaba şu gerçeği mi lan? Niye öyle duruyor saf gibi? Abi Shaco cidden mal ya, bana tek atacakmış. Abi siz niye geliyorsunuz? Ben gelecektim.
Shaco sana tek atacak.
Aynen kanka, o pro.
Vayne'i kovalıyorlar. Kurtarsana, Vayne'i kovalıyor. Ya da dur. Aynen Vayne'i kovalıyorlar. Abi.
Geri zekalı.
<laughs> Karşı takım
Hayır, yapamadım bunu.
Hilci adam.
Çok fazla minyon vardı ya. Yalnız çok süper hareket yaptınız, adamsınız. Rengar da değişiyor hep ya. Şuna bak. yüz yirmi de eskiden şunun ikinci seviye hasarı. Daha birinci seviye herhalde. Yok lan, o kadar da değil. Ama en mantıklısı bu gibi geldi bana şu an. Şimdi beyler. Şunu almak istiyordum ben, bunu kafama koydum bak zaten.
Abi hepsi geliyorlar ya.
Bir tane de şunu da alalım en azından. Bir şey almış olmak amaçlı.
<laughs> Shaco'yu öldürüyordum.
Shaco mal ya. Gelmiş abi, durduk yere base atıyor. Dibindeyim zaten. Ölme ölme ölme. Var ya, gitsem belki öldürürdüm.
Bir de ulti attılar ya adama.
Ben de Shaco style'e tek atıyorum. Dur dur, ben onu öldüreceğim abi.
Hadi. Kestim Bex'i. Dur bak.
Nereye gitti acaba? Burada mı duruyor?
Nerede?
Aa durmamış ya.
Dur
Aha orada.
Oo aşağı gitti. Bekle ben onu tutacağım. Tutacağım onu.
Tutarsan adamsın.
Aa aşağı.
İşte bu be.
Aa, beni korusaydın keşke.
Niye?
Bir şey yapmasın da.
Ha, yok lan bir şey olmaz.
Biri gelir falan. Tamam, attım zaten. Evet, Zhonya'yı aldım. G G.
Yalnız kırmızılarını çalmadım ben bunu. Bak kırmızı çalmak benim asıl hedefim.
Aynen.
Aha. Hala almamış abi Shaco. Shaco'nun üçüncü kırmızısını alıyorum şu an. Dur kaç vuruyormuş bu? altı yüz. Yine aynı fail'e düşmeyelim de. Tamam tamam gel ejder artık çok çok geç oldu yani. Da tek tek bile yapabilirim şu an. Şunun üstünde fer üstü kalsın. Ölsene lan. Lan ölsene. Tövbe.
Hadi Emirhan. Hadi.
Ah tutmadı, geçmiş olsun. Şurada totemimiz dursun bari.
Hadi.
Dur dur Shaco'yu alacağım abi, bekle bir saniye bak. Aa alamadım, geçmiş olsun.
Kaç kişisiniz siz? Allah Allah. Bak Jarvan'a bak bak. Jarvan'ı izlesene sen o sırada.
beşte beşi var.
Aynen. Alamaz. <laughs>
O olmadığını biliyorum zaten de kule altına doğru gidiyorum. Kule altına gitmiş çünkü o. Geçti, beşte beş geçti bile. Geri zekalı abi. Mal ya, bir beşte beş için var ya.
Aa, kule öldü. Kız kule öldü.
Oha. Abi Shaco çok mal.
<laughs> Mutele mutele. Sesli al şunları ya.
Jarvan diyordu ki sen jungle olsan daha iyi olur. Jarvan'a bak. İki killini ben saldım zaten.
Jarvan iki kill mi aldı? Abi dur, ne yaptın? Battal Gazi bana gel, bana bana gel.
İşte bu bak, taktik. Taktik meselesi. Bunların hepsi taktik meselesi. Bak Blitz'e bak, Blitz'e beni alabileceğini zannediyor.
Bir de böyle taktik.
Blitz Blitz sen var ya adamsın. Sen var ya yalansın.
Arkandayım, arkandayım. Aa, Emirhan yardım et.
Tam tut, tut onu çok iyi. Tut onu çok iyi.
Yardım et.
Abi onu tutman lazım o zaman.
Za.
Abi oha! Abi oha oha! Son anda var ya. Abi şu Shaco beni almasın, adamsın. İşte bu be.
Morgana Plays. Emirhan, şifayı gördün mü?
Aynen, çok süper şey yaptın ha.
Oh, oh. O değil de ultim çok iyi yetişti ya. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Harika bir maçtı.
İşte maç budur beyler, geçmiş olsun. Shaco diyor ki ekleyin. Bloklayalım lan daha iyi. Bizim takıma gelmesin.